Kemal Batmaz, bu yatağı niye söktün sen, bu yatağın yüzünü?
Efendim, çok kirliydi, kokuyordu.
Kirli de yöntem bu değil ki. Yani kime sordun sen yatağın yüzünü? Yani bu sökülüp takılan bir şey değil.
Dikerim düşüncesiyle şey yaptım.
Anladın mı? Bu şekilde yapman yasak.
Yasak olduğunu bilmiyordum.
Soracaksın yani. Devlet malına zarar vermenin yasak olduğunu bilmen lazım.
Yıpranmışsa şeyse yenisiyle değiştirilir yani.
Yıpranmamış.
Nasıl?
Çek resmini.
Sen dikişlerini sökmüşsün işte.
Yalnızca kokuyordu. Çok ağır kokuyordu.
Ya olabilir, yıpranmış da olabilir ama bize söylenirse uygun bir zaman.
Ben yasak olduğunu bilmiyordum.
He?
Yasak olduğunu bilmiyordum.
Olur mu ya?
Çektin mi fotoğrafı?
Bir de odadaki yatağın şeyi aç da yani.
Tamam, bir de içeride şurayı da bir açalım.
Bir bakalım.